Eminim sizler de duymuşsunuzdur Lüküs Hayat komedyasını. Çok eski zamanlara dayanır. Hayatımızda artık klasikleşmiş bir oyundur. Ne zaman görsek hasretini çektiğimiz eski bir dostumuzu görmüş gibi adeta. Hey gidi günler, hey! Hey gidi lüküs hayat, hey! Ne güzelmiş o günler. Biz de madem klasik diyoruz, o zaman orijinaline sadık kalarak oynamaya çalışacağız. Sizleri bin dokuz yüz otuzlara götürüp o zamanların masalını dinler gibi birkaç saat geçirmenizi istedik. Mış bir yokmuş. İstanbul'un bin dokuz yüz otuzlu yıllarında Suadiye adında zenginlerin pek itibar ettiği bir semt varmış. Bu semtte alafrangalığa pek düşkün bir aile yaşarmış. Bu ailenin de kendilerine çok sadık Memiş adında bir bahçıvanları, Şadiye adında bir hizmetçileri varmış. Biz çıkarız kerevetine, bakalım onlar erecek mi muradına. Sevgili konuklarımız, şimdi sizlere ilk kez bin dokuz yüz otuz üçte perdesini açmış Lüks, lüküs Hayat oyununu burada, yani doğduğu yerde İstanbul'da az sonra yeni baştan oynamaya çalışacağız. Onu defalarca oynayan ve şimdi hayatımızda bulunmayan tüm sanatçılarımızın ruhu şad olsun. Aynı zamanda yazarı Ekrem Reşit Rey ve bestecisi Cemal Reşit Rey Bey'i de bir kere daha sevgi ve saygıyla anıyoruz efendim. Evet sevgili konuklarımız, yıl bin dokuz yüz otuz üç, yer Tepebaşı Dram Tiyatrosu, saatler yirmi. Üvertür.
Saçma, saçma, saçma. Bin defa saçma. Bu saatte misafirlik olur mu? Bak herkes sieste.
Nerede nerede?
Sieste, rahatta, istirahatte, uykuda. Anladın mı?
Anladım anladım.
Hele şükür. Söyledim, söyledim, söyledim. Bin defa söyledim. Bu saatte misafirliğe gelinmez, ayıptır diye.
Aman kuzum başlama gene dırdıra. Ne dedim ben sana evde cevaben? Kuzum bey, Allah rızası için.
Sen dünyada akıllanmazsın.
Ne yaptık gene? Ne o?
Söyledim, söyledim, söyledim. Bana başkalarının yanında bey diye hitap etme diye. Alafranga'da lüks hayatta kadınlar kocalarına bey diye hitap etmez.
Aman sen de ne diyeceğimi de şaşırttın. Ha, ben sana ne demiştim evde cevaben? Kuzum bey. Ay aman. Şşt. Aman aman tamam korkma. Bey demem. Dedim ki sana evde burada oturup birbirimizi yiyeceğimize kalk komşulara gidelim. Oturulmuyor ki evde. Cehennem, cehennem. Sen kalk Hisar'daki canım yalımızı bırak. Bostancı mıdır? Suadiye midir? Her ne karın ağrısıysa işte. Sırf modaya uyacağım diye burada kutu gibi güneşi çok, havası yok. İki odalı bir ev tut. Olacak iş mi?
Zavallı, zavallı, zavallı kadın. Bir cereyan var. Lüks hayat cereyanı.
Aman bir de lüküs hayatımız eksikti.
Lüküs değil, lüks, lüks.
Of. Aman sen de. Sen şunu halüküs, halüküs. Sen şunu Belkıs Hanım çılgını desen daha iyi olur.
Ne o? Belkıs Hanım'ı beğenemedin. Keşke biraz sen de ona benzesen.
Aman aman Allah esirgeye. Benim aklım başımda çok şükür ayol.
Her neyse. Bir cereyan var ve onu takip etmeli.
Aman aman takip ettik ya çok güzel olur.
Asıl güzel olmayan şey ne biliyor musun? Bu saatte burada olmak. Bak tüm panjurlar